Arkadaşlar, burası Serik Merkez Mahalle. Musluklardan akan su çamur gibi akıyor. Bu bardağın rengi boş şu anda. Musluktan dolduruyorum. Suyun rengi bu şekilde. İnanmanız için tekrar şu şekilde doldurayım. Bu işte böyle suyu halka layık görüyorlar. Bunu içip insanlar zehirlensin mi? Ne bu, ilaç mı bu? Çamur gibi su. Suyun rengi asla böyle olmaması gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Ne içirmeye çalışıyorsunuz böyle? Yazık, günah değil mi millete? Yaptıklarınız ne sizin? Bak.